Efendim?
Zehra neredesin?
Konağa varmak üzereyim. Bir üst sokaktayım.
Zehra! Zehra dikkat et!
Ne haber?
Ömer! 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 Ömer!
Kaldır ellerini. At silahını. Piton. At silahını. Piton. Kaldır ellerini. Piton. Piton. At silahını.
Zehra? Zehra iyi misin?
Bu burada bitmedi Ömer Kervancıoğlu. Senin de ailenin de işini bitireceğim.
Zehra, iyi misin? Tamam, geçti, tamam.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Gerçekten, gerçekten teşekkürler. Biz bugün emniyete gelmesek Zehra'yı değil de.
Siz eve geçin isterseniz. Akşam ben arar bilgi veririm size.
Hadi. Gidelim hadi. İyi misin?
Ben konaktan dışarı çıkmamalıydım.
Şimdi bunları düşünmenin sırası değil. Hadi toparla biraz kendini. Şimdi iyisin ya.
Sen titriyorsun.
Benim yüzümden sen de...
Tamam. Geçti bak. Korkmana gerek yok. İkimiz de iyiyiz. Şimdi sakinleş biraz. Sakin.
Tamam. Elimden geleni yapacağım.
Güzel. Evdekileri telaşlandırmamak için.
Bir şey söylemem.